Bu arı sokmasına ne iyi geliyor diye. Amonyak. Ya bakıyorsunuz lan arı mı oynuyor burada? Aman ya Rabbi, insansınız. En son bıraktığımda maymundunuz. Kim bilir ne kadardır baygındım. Bu devirde insana rastlamak çok zor. İnsan! Bu da, bu da ne? <laughs> tamam, damla ne ya? Cerebende <laughs> kanayı, kunga kulübitta. Şaşa, murga tonga ve beraya. Baba, baba, cenaye. Tuha vurdana vehra. bekra, yapatağı yapacağım. Şu İpa kundara. Geri bak, bakar mısın? E, emir evet, raba civere. Yok ki, öyle bir şey yok. <laughs> Kafa ne? Kafa ne? Kutla kutla dahi ne Hayır abi, olur mu öyle şey? Asik kule! Ee, abi en son söylediği yazmadı. Yanlış bir şey söylemiş olmasın bak. Bak delikanlı... ...eşek bilmediği otu yerse başı ağrır. Yaz bunu güzel lafı. Gel. E tamam da... Nereden gelip nereye gidiyorsun bilmiyorum ama biz bela istemiyoruz. <laughs> Babacığım ben başka zaman diliminden geliyorum gerçekten. Aylardır buralarda sürünüyorum. Şu anda paralel evrende yaklaşık altı dakika geçmiştir. Eğer birlik olursak... <laughs> ne birliği lan? Aragonların adamı mısın sen? Hayır, alakası yok. Arif halı kilim travel. Bak kartım olaydı yanımda. Bak sakız var. Kaldır şunu ortadan kaldır. Aragonlu bu belli. Ağzımızdan laf almaya çalışıyor. Hanımefendi de taşmış ha. Devirden dolayı galiba taş devri. Konuşma lan. Kızım o benim. Güzel. Ahlaki sistem oturmuş kıskanma var. Çok iyi bir şey bu. Eşek. Teknoloji ne durumda? Ateş bulundu mu? Git buradan hadi git. Ne gideceğim ya? Ver ışık hızını gideyim. Sen belanı alıyorsun. Kılından belli. Git hadi. Aroganlar geliyor. <laughs> bak Yamaç. Al şunu. Sus ve konuşma. Böyle ne biçim küplat tadımlık? Güzellerinden yok mu? नहीं आतीश बुलूम से आतेश्वर है Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba? Hazır mı? Mallar hazır mı? Aletleri de alayım. Bu aletlerle başka bir şey yapılmadı değil mi? Hayır karga. Sağa sola mağaralara resimler çiziyormuşsunuz öyle mi? Yok öyle bir şey karga. Havaletleri yapılıyormuş mızrak falan. Hı. Sadece meyve topluyoruz. Toplamayın ulan! Düşenlerden yiyin! Köyü mahvettiniz. Çocuklar aç. Ateş bile yaktırmıyorsunuz. Mağaralarda soğuktan ölecekler. Değil mi? Şu maymun suratlı kızına söyle fazla gevecelik yapmasın. Dili 42 numara almış. Alet edevat yok. İcat yapanı yakarım. Adam olun hizmet edin. Biz köle değiliz. Biz de Erdoğanlar kadar insanız. Kafana iki tane tüy diktin adam mı oldun? Kuş kafa. Taşo. Sustur şunu. Ne yapayım? Bağırayım mı? Konuşma kadın. Vursana. Vursana hadi elin mi kirlenir? Vur hadi. Ya Vur bakalım. Bağırmadan. Vur. Bağırma. Vur. Bunlar ne ihtiyar? Yeniyor mu bunlar? Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle. Karga, taş alalım, gün batımına kalmayalım. Sen! Sen! Ve sen! Ben, ben bu devrin adamı değilim abi. Anlamadım. Başka zaman diliminden geliyorum ben. Beni alma, bunu al. Ben deminden beri ne anlatıyorum ulan? Alet edevat yasak demiyor muyum? Diyorsun yarım saattir anlatayım. O ne lan o? Çakma Rolex ama birebir hiç anlaşılmaz. Bu köyden değil karga. Biz de tanımıyoruz. Bu köyden olsam ne olacak lan? Ay. Ha? Bu köyden olsam ne olacak? Yapmayın. Hayır ne olacak? Köyden yapmayın. Olsam... Bari milletin içinde de yapmayın ya. Hayır bu köyden olsam ne olacak abiciğim? Beni. <laughs> Ulan bu ok zehirli işte bunu atmayın artık ya. Bak bak kolum gitti şu an bak. Aa, ah. Bir gün Yılmaz hocaları da lokalde oturuyoruz. Namık abi nasıl? Güzel bağla da düşmeyelim yeğenim. Yürü. Ee? Akıllı olun. Ben ufak medeniyet dağlayınızı yakarım. Kirpi kapa. Ya kaptan bir yerde durulmayacak mı? Bu nedir ya? Durmak yok, durmak yok! Önüne bak! Ah! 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 ah Kolu! Paşo! Ah, ah, ah. Paşo biraz dikkatli olsana! Kolu kırılmış! Çok yazık oldu! Ah. Neyse! Gökler verdi, gökler aldı! Ah. Ah. Hemen defin işlemlerine başlayalım! Bir de şuradan birkaç ah. parça kaya getir! Kaya taş Taşo'yu nasıl bilirdiniz? İyi bilirdik. Ne yapıyorlar ya, Gömüyorlar mı? Nur içinde yat. Abi ne yapıyorsunuz ya? Bana bak ulan senin ellerin bağlı değil miydi? Bağlı, bağlı şu an. Abi böyle adam gömülür mü? Açın Allah aşkına ya. Açın abi, açın. E, ne yaptın, kol kırıldı. Ya ne kırılmasın, abi on milleci bende ya. Bir dakika uzat bakayım çok acıyor. Ya acımaz uzat sen uzat. Oyna, oyna şöyle. Oyna. Bu böyle yap. Çık. Kırık olsa duramaz zaten. Uzat. Bir yumurta ah. olay Subaz diyelim. Al. Bıldırcın. Güzel. Hopa. Bunu Subaz'la? Bir çubuk ver bana çubuk Aa. ver. Çok acıyor. Ya acımaz adam dur. Şey oldu tabi. Tut böyle. Tut böyle. Güzel. Bunu böyle bağladım mı? Eskisinden daha iyi olur. Taşo sen delikanlı adamsın. Bende kal. Bende kal gitme ölmeyecek mi şimdi? Yok abi ne ölmesi ya eskisinden salam oldu süper oldu ya. Geç ulan yerine büyücü. Abi ben başka zaman dilimin... Geç ulan! <laughs> Allah Allah elimiz kolumuz bağlı bir şey de diyemiyoruz ya.